Doğru, Instagram'dan da yazabilir. Ben de görebilirim zannediyorsun değil mi sen onu? Kendi Instagram'larıyla kıyaslıyorlar benimkini. iki buçuk milyon takipçi var. Ulan ben neler kaçırdım o Instagram'da. Bir tane o kadar güzel bir kadın mesaj atmış ki bana. Ya o kadar bir kadın o kadar güzel olabilir. Bak bu kadar güzel bir şey. Yani Instagram kendi başına mavi tik vermiş kadına. Yani bu, bu çok güzel demiş yani. Hani keşfetimize bir anda aa bu kimmiş falan. Bu ara Reels videoları biliyorsun Instagram'da çok meşhur oldu. Hiç tanıdığın tanımadığın herkes böyle ön plana çıkartıyor. Ulan bir tıklıyorum herkesin beş milyon takipçisi var ama. Ben de ünlüyüm aman mavi tikim var iki buçuk milyon takipçim var diye geziyorum ya mesela. Beni s*** ben kimmişim? Adam TikTok açmış kendine falan açmış. on milyon takipçisi var herifin. Abi şunu konuk al yazıyorlar, tamam mı? Kimi? Şunu kim? Şunu. Lan kim bu kim? Tanımıyorum ama beş milyon tane takipçisi var. Çocuğun bir tanesi bana demiş sen <laughs> farkında mısın? Aylardır iki buçuk milyon takipçidesin. Hiç iki altı yüz olmuyor. Neden? Ne bileyim. Ne bileyim ya. Ne bileyim. Düşün. bir milyon oluyorsun. dokuz yüz bin takipçiye geliyorsun. Adamın biri şey yazıyor sana. Vah Oğuzhan bir milyon olamadık mı hala? E? Hayırdır? Bozduk mu yoksa falan. bir milyon oluyorsun moruk. Oğuzhan hayırdır iki milyon göremedin iki milyon. Ee, bak elin YouTuber'ının üç milyon var. iki milyon oluyorsun. Oğuzhan üç milyon. iki buçuk milyon oluyorsun. Bu sefer de diyorlar ki niye iki altı yüz olmuyor? Niye olsun? Kimisi de geliyor. Ya bunu izlemeyeceğim artık falan deyip gidiyor. Sonuçta herkese sabitleyemezsin ki oraya. Adam ona takıyor. Şimdi aynı adamın senin telefon numaranı bulduğunu düşün. Ya sana gelecek soruları tahmin edebiliyor musun? Adam gecenin üçünde beni aramış. Ya açtım artık gecenin üçünde dedim herhalde birileri paramparça oldu, öldü ve ben sebep oldum. Bu yüzden beni aramış olması lazım. Gece üç. Açtım telefonumu dedim efendim. Abi savcılık olabilir, polis olabilir. Gecenin üçünde olabilir yani. Ya da polisin içinde beni çok seven biliyorsun bir sürü insan var. Onlardan biri arayıp alo birader evi temizle deyip hani telefon anladın mı? İstihbarat geliyor olabilir. Hani bir şey olabilir. Açtım lan gece üç. Efendim abi sen bu saatte kesin neden açtın telefonu dedi bana. Hesap sordu telefonu açtığım için ya. Oo dedim ya konular dedim bu noktaya geldi. Kapattım kapattım. O günden beri de telefonu açmıyorum. Ben ne zaman herkese telefonumu açtım biliyor musunuz? Benim telefonum kontürlüyken. Kontörlü ya da. Çünkü seni arayan birine geri dönmek zorundasın. Cep telefonu adabı diye bir şey var. Seni aradıkları zaman geri dönersin. Ulan çağrı at kapat ne? Olur mu öyle şey? Ya benim çok beğendiğim, hoşlandığım ve inanılmaz süper muhteşem mucize bir kadınsa? Lisede hepimiz yalan söylemedik mi bu kadınlara Aytu? Sen felsefecisin, edebiyatçısın. Sen yalan söylemedin mi Aytu? Lan söylemez olur muyum ya? Bu apartman dedemindi. Kızılay'ın yarısı babamın, şurası şöyle. Ben aslında çok zenginim. Anneme babama da ben bakıyorum, lisedeyim düşün. Lisede öyle yani. Sırf sıkılmamak için gidiyorum falan. Ne? Kendini nerelere koyuyorsun yani düşünürsen. Bu kadar değildi senin galiba Aytu. Her neyse yaptık. Doğal olarak arayacaksın, geri arayacaksın. Adap diye bir şey var. Mesela WhatsApp adabı diye bir şey var. WhatsApp'ta abi bir türlü cümle konu bitmiyordu. Adama teşekkürler yazıyorsun. Ben de teşekkür ederim yazıyor. Sağ olun, hoşça kalın. Ben estağfurullah, sağ olun, hoşça kalın. Tamamdır o zaman görüşürüz. Peki o zaman madem görüşürüz. Aa bitmiyor, konuşma bitmiyor. Bir saat. Emojisiz yazamazsın. Teşekkürleri teşekkürler olarak sadece yaz. Kavga çıkar. Bir sorun mu var? Yanlış bir şey mi söyledim? Teşekkürlerle teşekkür ederim. Bu. Bir sorun olsa bir sorun var yazarım oraya değil mi yani? Ama teşekkürlerin yanına şunu bekliyor, şunu bekliyor, işte bunu bekliyor. Var yani. Bir sürü şey var. Onu bekliyor. Tamam onu geçtik hadi. Onu hepimiz öğrendik. Hepimiz alıştık öğrendik. Hepimizin hazırda emojileri var. Ben mesela artık özgürlük anıtını kullanıyorum. Ne anlam ifade ettiği o kadar umurumda değil ki.
Yani abi niye umurumda olsun? E finalde yaprak kullanıyorsun abi, çevreci misin? Şunu yapıyorsun abi, bu aslında çak demek. <laughs> Sanki bir büyük bir şey keşfettin. En sonunda buldum abi. Özgürlük anıtı. Koyuyorum böyle. Konu da bitiyor. WhatsApp yetkililerine sesleniyorum. Bunu Instagram yetkilileri yaptı. Siz de lütfen Instagram'ı zaten aynı bokun soyusunuz. Örnek alın. Instagram D M'de de öyle. Yazmış yazmış teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sen teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ben daha çok teşekkür ederim. Kapat de yazamıyorsun. Mesaj like'lama diye bir şey çıktı. Oh! Lan hayatımda bak bu kadar ufak bir değişiklik, bir upgrade beni bu kadar rahatlatır mı ya? Vallahi çok rahatladım ya. Yazıyor, milyonlarca şey yazıyor. Teşekkür ederim yazıyorum. O da diyor ki ben de teşekkür ederim yazıyor. Bak ben de teşekkür ederim like'lıyorsun, s**tir olup gidiyorsun. Bir daha görmene gerek kalmıyor. Buna karşılık verdiğimi gösteren en büyük olay mesajını like'lamamdı ama. Kız arkadaşınla kavga edersin, kontörün yok. Bir de erkeğiz biz abi. Kız arkadaşımızla kavga ediyorsak ne yapıyoruz? Hemen sonuçlansın istiyoruz o kavga. Yani üzerine bir yatalım uyuyalım. İki gün geçsin bir sakinleşsin. Bizde yok erkekte biliyorsun. Hemen ayrılmak mı istiyorsun? Ayrılmak mı istiyorsun? Lan kızın ayrılacağı bile yoksa ayırtıyoruz ya kendimizi kızdan. Ayrılmak istiyorsun. Ne, ne oldu? Yüzün gülsün o zaman. Gül şu an gül. Seni seviyorum. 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 Seviyor musun? Seviyor musun artık? Seviyor musun artık? Lan bir dur. Kadın daha yeni sinirlenmiş lan. otuz saniye evvel bir bok yemişsin. Bir dur. Tamam ya öyle şeyse hemen söyle ya. Öyle bir şeyse hemen söyle yani falan. Bu durum var ya bizde. Kız bana diyelim ki son konuşmamızda ya bilmiyorum Oğuz bilmiyorum ya. Üf, neyse kapatalım konuşmak istemiyorum diyor ya. Orada devam etmiyorsun konuşmaya. Artistik yapıyorsun. İyi tamam kapatalım canım. Tamam, eyvallah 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 tamam görüşürüz. Kapatıyorsun. Kadın geri aramazsa ki ben bugüne kadar bu konuşmanın üzerine geri arayan bir kadın görmedim. Bak kaç yaşıma geldim. Ne yapıyoruz abi? Huylanıp ya mesaj atıyoruz. Sen bugün böyle konuştun ama ya varsa bir şey söyle bak. Anladın mı? Bir de bir şey arıyoruz. Başka bir erkek arıyoruz falan. Önce başka bir erkek arıyoruz biliyorsun. Ulan arayacağım. Kontürüm yok. Kardeşim uyuyor. Onun telefondan gizli kendim atıyordum çünkü. Onun öyle bir sosyal yaşantısı yoktu. Şimdi herkesle konuşan bir adam değil. Onun kontörünü yiyordum yani. Annemin babamın telefonu hattı. Hadi git böyle bir şey için babandan böyle bir riski alır mısın? Konuşamadım bile yani. Babam uyuyor. Yatak odası karanlık. Yan tarafta cep telefonu var diyelim mesela böyle. Gidip o odaya girip öyle bir operasyon yapar mısın? Türk ordusunda istihbarat subayı herif. Şimdi sen istihbarat subayına böyle bir operasyon yapar mısın? İplerle iniyor yatak odasından değil mi böyle? Telefon Allah korusun. Yapar mıyım lan? Yapmam tabii ki. Doğal olarak annem yazık çok çabuk kandırılıyordu. Annemin telefonunda çünkü yılan oyunu vardı. Anne yılan oynayacağım, anne yılan oynayacağım falan deyip alıp konu, komşu, kimi gördüysem görmediysem, aklıma gelen, numarasını bildiğim, tahmin ettiğim herkesi arıyordum ya. Hattı telefon ya çok önemli bir şey tabii. Sanki içeride kablolusu yokmuş gibi. Ondan arayınca ama çok havalı olmuyordu. Neyse. Kontörüm bitti abi. Kız kapattı telefonu suratıma. Arayamıyorum, mesaj atamıyorum. En sonunda kızı çaldırmaya başladım şeyle. Ödemeli arama. Talebiniz reddedilmiştir. Bir daha. Talebiniz reddedilmiştir. Bir daha. Talebiniz reddedilmiştir. Bir daha. Günlük talep limitinizi doldurunuz. Yaralı. Sana bir şey söyleyeyim işte kapının önünde yatmalar böyle başladı. Buradan G S M operatörlerine sesleniyorum. Manitacılık diye bir şey yapın. Geri de almayın o parayı. Mesela abi affetmesi lazım. Yaz. yirmi iki yirmi ikiye gönder. Artı dört dakika göndersin sana. Yani onun da hesabını sormasınlar bir zahmet ya. Çok ciddi söylüyorum yani. dört dakika lan paramparça oldu. Ne ilişkilerimiz paramparça oldu. Yanlış anlaşıldık. Şimdi öyle değil ki. Şimdi WhatsApp'tan ararım. Oradan ulaşamazsam şuradan ararım. Oradan ulaşamazsam Facebook görüntülü. Oradan ulaşamazsam FaceTime görüntülü. Oradan ulaşamazsam şu şu. Bir de görüntülü diye bir şey var. Kadının mimiğini anlıyorsun yani. Ben mesela neredeyim şu an? yüzde yüz müzik. Biz ne konuşuyoruz ya? Salaklar, aptallar, manyaklar. Şu anda yüzde yüz müzik konuşmamız lazım. Biz de yüzde yüz aldatma konuşuyoruz, şey konuşuyoruz. Allah Allah, beni delirtmeyin. Konumuz ne diye sorarsanız konumuz da yok.
yüzde yüz müziğin harika etkinliğiyle yine karşınızdayız efendim. Burada ufacık, çok tatlış böyle ufak bir memleket sohbeti yapmak istiyorum. Ya çok özledim abi. Biz ne zamandır gitmiyoruz konsere bu salgın yüzünden?
Aralıktan, Ocak'tan beri.
dokuz ay. Ya bize konser teklifi geldi bu arada ama konser değil. Mekanda çık, plajda çık. Çıkacağım, D J çalacak arkamda, ben playback yapacağım falan. Arada da böyle ey elleri görelim falan yapacağım yani. Güzel de para veriyorlardı aslında ama yani olmaz. O kadar da değil. Allah'tan ekstra işlerimiz olduğu için, YouTube gibi ek işimiz olduğu için, hatta müzik artık ek iş gibi kaldığı için çok şükür kabul etmedik onları ama iyi ki de etmemişiz yani düşününce. İnternet konserleri geliyor. Yakında yapacağız birkaç tane. O da nasıl olur bilmiyorum. Daha önce Gripin yaptı, müthişti. Çok eğlendik izlerken de keyif aldık. Bilmiyorum nasıl olacak acaba? Merak ediyorum. Onun dışında şehirleri özledim abi. Malatya'yı özledim ulan. Erzurum'u özledim. Van'ı özledim. Adana'yı özledim. Bursa'yı çok özledim. İzmir'i özledim. Antalya'yı özledim. Isparta'yı özledim. Burdur'u özledim. Afyon'u özledim. Rize'yi özledim. Ordu'yu özledim. Trabzon'u özledim. Edirne'yi özledim. Zeytinburnu'nu özledim. <laughs> Zeytinburnu mu? O il değil mi artık? Osmaniye'yi özledim hadi. Hadi. Çok özledim çok. Abi şehir şehir geziyoruz. Konser veriyoruz. Çok mutlu oluyoruz konser vermekten. Bu aralar veremiyoruz doğal olarak salgın nedeniyle. Ama bize yalnızca işte para kazandıran ya da eğlendiren bir aktivite gibi düşünmemek lazım bu konserleri. Memleketi tanıyorsun abi. Sevgili Aytuğ Akdoğan da burada. Sevgili Aytuğ çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir?
Bence çok gezen bilir.
Ya da gezerken okuyan.
Ya o en iyisi tabii.
Herkes öyle diyor ya, gezerken okuyan. <laughs> Gezen değil mi? Uygulama önemli diyorsun yani. E tabii ki. Sana verdiği hissiyatla aldığın temel bilginin arasında bir kesişim oluyor yani. Diyorsun ki Van Kalesi milattan önce bin sekiz yüz yılında <laughs> mesela diyorsun. Van Kalesi'ne bir gidiyorsun abi, orada hissiyatı bir görüyorsun ve diyorsun ki ha bu böyle. Kupkuru bir bilgi olarak söylemeyeyim. Bu aslında şöyledir. Bu Van Kalesi durumu da eskiden bir G S M firmasının reklamıydı hani. Şimdi bak Van'la alay ettiler <laughs> falan deyip başımıza iş açmayalım. Dizi karakteri kötü kadın. Kötü. Dizi karakteri. Dizi. Döndü dedi ki Allah'ın dağında niye çalışıyorsun Van'da? Bir anda ayağa kalktı Vanlılar. Van görselleri, burası dağ başı değildir. Çünkü dizi orası zaten. O dizi zaten. Yani Lucifer'ı mesela izleyip değil mi? Gaza gelen o var değil mi? O da var ya. Şeytan efendim böyle bir şey yok. Şeytanda böyle bir şey yok falan. <laughs> Anladın mı? Gerek yok abi, bırakın bari kurgulara bari bulaşmayın. Kurban olayım ya. Her neyse gerçekten. Eğer böyle hani bu gerçek olaylara dayanmaktadır, bilmem kimin otobiyografisidir, bilmem kimin hikayesidir deyip başına bir belgesel başlatmıyorlarsa girmeyin o toplara abi, bırakın. Artık dizilerde linç yiyecekler diye kötü adam koymayacaklar yakında. Düşünsene mahallede kötü adam olmazsa o dizi izlenir mi? Herkesin iyi olduğunu düşünebiliyor musun ya?
Erol Taş'ın bugün olduğunu düşünsene.
Biliyorsun değil mi? Erol Taş'ı dövdüler. Sen kötü adamsın diye. Emrah dizisinde oynayan bir adam vardı. Dizide oynuyor. Motorcu böyle. Zengin çocuğu oynuyor. Emrah'ı eziyor habire. Yaralı dış sus yaralı dış. Böyle bir bölüm boyunca yaralı dış fakir parayla dövüyor falan. Herifi dövmüşler otoparkta kıstırıp, biliyor musun? Yıllar evvel. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Bu kadar değil yani. Yani ne bileyim Amerika'da oluyor mudur acaba? Krypton'dan gelenleri dövüyorlar mıdır mesela ya?
Çok gezen diyorduk.
Çok gezer. Gezin biraz. İzlemeyin şu videoları ya. Biz geze geze öğrenmiş olduk birçok şeyi aslında. Zamanında okuyarak temel olarak bilgi edindiğimiz şeylerin tamamını uygulamada da gördük. Afyon insanını tanıdık mesela. Müthiş. Müthiş insanlar. Benim için Afyon o dakikaya kadar mola verilen bir yerdi. Ben bütün şehri mola veriliyor zannediyordum. İşte mola bakkal, mola internet kafe falan, anladın mı ya? Her şey öyle. Herkes bir molada. Otobüs var Afyon'da, hareket etmiyor. Abi niye gitmiyoruz? Moladayız şu an. Sucuk yiyor herkes falan zannediyordum. Gerçekten. Ama öyle değil. Afyon'da müthiş yerler var mesela. Müthiş. İnanılmaz. Adana'da neler öğrendik. Cehennem diye bir şey olabilir dedim.
Ya hatırlasana. Arabadan ayağımızı, klima açık tabii arabada Adana'ya girmişiz. Ama biz Adana'ya geldik baba, ulaştık falan filan. Kapıyı bir açtık böyle içeri giren o sıcak hava dalgası var ya. Bir de dalga geçe geçe girdi yani içeri hakikaten. Klimaya eksi iki yüzde çalışıyor böyle. Klima böyle sustu. İçine pustu falan. Klima sustu yani. Adana o kadar güzeldi. Hepimiz kabuz olduk mesela Adana konserinden sonra. Adanalıların misafirperverliği. Kardeşim bak bu bizim meşhurdur onu da ye. Kardeşim bu meşhurdur bunu da ye. Ye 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 ye. Kebap manyağı olduk. Ya şırdan yedik mi? Şırdanı böyle suratımıza vurdular. Nasıl güzel. Yedik. Hepsini yedik ya. Ayıktık tabii ya. Yiyeceğiz oğlum. Nesi meşhursa yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Bira içmişlerdir canım.
Bira mı içmişizdir? Adana'nın birası da meşhur. Abi baktım İstanbul'dakiyle aynı. Abi dedim yüzde yüz aynı mı? Adana'yı mesela çok özledim. Çok özledim abi. Berk sıçamadı. Belki Adana'da neler yedirdilerse Berk sıçamadı. Ben çok acı yerim abi falan filan diye burada övünen. Getirin abi Japon'un wasabisini yiyeyim falan diyen adamı gördük ya oralarda. Koşarak geldi o döndü zaten. Arabayla gelmedi o. Düşün. Neler yaşadık yani. Çok özlüyorum ya. Çok özlüyorum abi. Pandemiden sonra başımıza gelen de bu sadece evinden çıkmak, iki parkta yürümek değil. Türkiye'nin o muazzam memleketlerini de özledim. Trabzon'da bir konser verdik ki. Haklarım tamamlandı galiba. Teşekkürler. Trabzon'da bir konser verdik ki aman Allah'ım akıllara zarar bir konserdi. Çok eğlendik. Direkt böyle halka uyum sağlamak için arabadan bir indik. Uy diye böyle karşıladık. Hiç öyle değilmiş mesela. Hiç öyle değilmiş. Yani kafanızda anlatılan gibi değil abi. Gidip görmeniz lazım. Haçan biz geldik dedik. Dövüyorlardı bizi. Ulan öyle değilmiş. Rize'ye gittik. Rize'de de öyle. Göre göre öğrendik Aytu. Kıbrıs'ta konser verdik. Konser verdiğimiz gibi gitti hepsi. Nasıl oldu anlamadım. Ben dedim buna Blackjack'te kötüyüz dedim ya. Çok özledim ya. Her bölgede de insanlar o kadar farklı ki. Hepimiz aynıyız tabii. Kafa olarak, fikir olarak, kültür olarak çok yakınız ama gerçekten fark ediyor. Aydın'a gittiğini anlarsın İzmir'den. Farklı. Trabzon'a gittiğinde anlarsın Rize'den farkını. Ankara'ya gittiğin zaman anlarsın Adana'dan farkını. Adana'ya gittiğin zaman anlarsın Antalya'dan farkını. Antalya konserlerimiz özellikle. Bursa seyircisi çok garipti mesela. Ankara'da kopuyoruz. Aynı playlist Bursa'ya gidiyoruz. Orada kopan böyle rastalı çocuklar, tişörtler falanlar, ablalar falan, hanımefendiler, yeşil mor saçlar vah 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 diye eğleniyorlar. Bursa'ya gidiyoruz. Aynı şarkılarda baba eğlenenler kim biliyor musun? Topuklu ayakkabı, düz böyle ütülenmiş saçlar, hanımefendiler böyle küpeler takılmış, erkekler kravat falan. Bursa izleyicisi öyle. Lan dedim ben şarkı söylerken ben bir tribe girdim böyle, efendim hoş geldiniz falan durumuna giriyorum mesela. İzmir'e gidiyorsun, bu tamamının karışımı. Bir yerde çok düzgün böyle hanımefendi bir abla varken yan tarafta böyle ben saldım abi dünyayı. Ben mi istedim doğmayı falan böyle bir saçmalar var ya, onlar var falan. Hani enteresan. Çok ciddi söylüyorum ya. Ankara'da oğlum bırak şehirlerin içerisindeki değişimi bırak. Memleketler içindeki değişimi bırak. Memleket içindeki mekanda değişimi fark ediyorsun. Ankara'da biz oh, oh diye kafa salladıktan on dakika sonra Maltepe'ye gittik pavyona. Konu değişti bir anda, anladın mı? Yani her şey semtlere bağlı, düşün. O kadar zenginiz ki yani o konuda. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bunu neden anlatmaya çalışıyorum biliyor musunuz? Çünkü çok özledim. Çok o şehirlerin silüetlerini özledim abi. Memleket havasını özledim abi. Her şehrin bir silüeti var arkadaşlar. Ben bu silüetleri görmeyi çok özledim. İnşallah yakın zamanda bir yerde görürüz. Kimisi cini şişeden çıkartıyor, kimisi dedim silüetleri şişeye sokuyor. Çok enteresan. Tebrik ederim böyle bir şey yapan varsa. Var mı? yüzde yüz vardır.
Özledik yani. Biz niye buraya hala program çekiyoruz ya? O ne diyor ya? Şş, Hasan, Hasan! Niye hala buraya video çekiyoruz acaba? on beş dakikalık video. Özledik ya. Özledik be. Enteresan enteresan şeyler. Bak bu memlekette seksen bir il var. Ben Karadeniz'de bir dayak yedim. Dedim ki beni seviyorlar zannettim ben. Yani horon tepiliyor ve beni ona dahil ediyorlar zannettim. Dört tane adam böyle böyle dövdüler la beni. Yumruk suratına değil de mesela eline gelse tutarsın böyle. Oynarsın. Ben böyle bir dayak yedim moruk. Adam bayağı böyle horon teperken böyle kolların arasına aldı beni. Ankara'da mesela dilini ısırmak vardır. Dilini katlayıp kendi dilini ısırıp deyip böyle Ankara'da mesela tokat attığını zanneder ama yumruk atar. Şurayı yumruk yapar bak. Şurayı şöyle daha da gerdirir böyle. Lam lam lam. Çünkü Ankara bürokrasi şehri, anladın mı? Alışmış. Damga basmaya alışmış ama geç çat geç çat. Öyle Antalya insanı. Hocam anlaşamayacağız ya. Hocam anlaşamayacağız. Şimdi ağzını burnunu kırardım ama bak leşim leş. Dövmez de seni. Gerçekten. İzmir insanı nasıl döver? Mesela hiç bilmiyorum. İzmir artık eski İzmir değil biliyorsunuz. Daha national bir dayak yiyebilirsin. Şey oldu orası da. Değişti. İstanbul'da zaten kimse İstanbullu değil. Şişe kırılıyor kafanda. Sopa vuruluyor. Bir şeyler olabiliyor.
Bence İstanbul beyefendisi şeklinde.
İstanbul beyefendisi dediğimiz nerede acaba? Yok. Şu anda aramızda İstanbullu var mı? Ya bir git! Ya bir git! Ben! Tamam sensin. Ya oğlum Osman Bey'de oturup ben Nişantaşı'nda oturuyorum diyenler var ya, aynı. Aynı böyle. Git Osman Bey'de oturuyor falan. Gerek yok, gerek yok. Öyle şey gibiyiz biz de biliyor musun? Komple hepimiz. Bak bu kadar güzel memleketlerimiz var. Bu kadar güzel yerlerimiz var. Çok doluyuz yani bu konuda. Bunu da ne olur artık sokmayın bunu. Yüzde yüz koymayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Yapma oğlum yapma, sakin ol ya. yüzde yüz müziğe çok teşekkür ederiz. Bu vesileyle buradayız. Bu sayede buradayız zaten şu anda. yüzde yüz müziğin Instagram hesabında takip etmenizi tavsiye ederim, öneririm. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki hafta bir on beş dakikalık kısacık bir video ile daha karşınızda olacağız. Babala T V'ye abone olmayı unutmayın. Öyle. Onedio'ya da olun. Benim bu videoyu biri izliyor mu? Onedio da. Allah Allah. Hiç şey yemedik. Hani şurayı keselim, burayı çıkartalım falan. Ha, Hasan'ı tanıyorum diye. Çünkü Hasan... Neyse. Hoşçakalın.